Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü yayınımızda bir bardak suya 100 adet Ya Fettah okuması olacak inşallah. Bugün 11 Haziran Salı. Evet, yeni gelen dostlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bu videomuzda yine herkes suyunu hazırlasın. Ya Fettah zikri muhteşem ötesi bir fazilete sahip olan zikridir. Faziletlerini duyunca çok çok şaşıracaksınız. Öyle güzel faziletleri var ki. Bazen de Ya Fettah ile Ya Razzak aynı cümle içerisinde kullanılmıştır. Böyle de olmuştur. Ama biz şimdi bir bardak suyumuza sadece Ya Fettah okuyacağız. 100 adet. Bu arada yayına katılıp da videoyu beğenmeyen hiç kimse kalmasın. Allah razı olsun beğenen, destek olan herkesten. Yine YouTube malum bu aralar bildirim kısıtlaması uyguluyor kanalımıza. Şu an mesela 785 bin aboneye ulaştık. Abone geliyor. Bakın abone her gün elhamdülillah az çok abone artışı oluyor kanalda. Ama canlı yayınlara katılım çok az oluyor arkadaşlar. Yani şu an 57 kişi var bakın. Yani biraz tuhaf geliyor bana. Ama vardır her şeyde bir hayır. Rabbim razı olsun. Destek olan, gelen herkesten sonsuz kere razı olsun inşallah. Şimdi öncelikle bir bardak suyumuz hazır ise hemen okumaya geçeceğiz. Suyun tadı da değişecek, rengi de değişecek. Daha berrak bir su haline gelecek. Hazırsak, sularımız hazır ise hazırız yazabilirsiniz. Ben de son hazırlıkları yaptım. Okumaya geçeceğim. Eyvallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Fettahu Celle Celaluhu, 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 Ya Fettahu Celle Celaluhu.
Ya Fettahu Celle Celaluhu, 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 Ya Fettahu Celle Celaluhu.
Ya Fettahu Celle Celaluhu, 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 Ya Fettahu Celle Celaluhu. Evet, 100 adet okumamız bitti. Şimdi arkadaşlar suyu sağ elimize alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek suya üfleyelim 3 yudum. 3 defa üfleyelim. Sonra 3 yudum içelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, 3 yudum içtik sudan. Evet, şifa olsun. Rabbim şifa ihsan buyursun inşallah. Bu arada yayınımıza katılan dostlarımız tekrardan hoş geldiniz. Eyvallah Emine Hanım, Emine Düzen Sakarya'dan, biz de Sakarya'da inşallah. Selam olsun bütün illerimize, bütün şehirlerimize, bütün kardeşlerimize, yurt dışında yaşayan akrabalarımıza, dostlarımıza, bütün kardeşlerimize, herkese selam olsun diyelim. Şimdi bu zikrin El-Fettah esmasının muhteşem sırları var demiştik. Bu ismi şerif ile hak ile batılı birbirinden ayırmış, aralarını yer ile gök arası kadar açmış, hakkı üstün tutup batılı geçersiz kılmıştır Allah-u Teala. Bu mana ile Kur'an Fettah ismine en büyük bir aynadır. Zira Kur'an'ın nüzulüyle hak gelmiş ve batıl zail olmuştur. Her gün bu zikri güneşin doğmasına az bir zaman kala, yani doğmadan önce 489 defa bu ismi şerifi okursa bir insan, Allah-u Teala ona kalbinde yatan her ne niyeti olursa olsun verir. Mesela evlenmek istiyor ama karşısına hayırlı biri çıkmıyor. Bunu denesin, uygulasın. Evlenme niyetiyle güneşin doğmasına az bir zaman kala olacak. Sabah namazını kılın, ezan okunur okunmaz. Yani ezan okunsun, bir 5-10 dakika geçsin arkadaşlar. Ya da ezan okunduktan sonra hemen sünnetini kılın sabah namazının. Sonra Bu zikri 489 defa okuyabilirsiniz. Yani sünnetiyle farzı arasında da okuyabilirsiniz. Nasıl okuyacağınız? El Fettahu Celle Celaluhu ya da Ya Fettahu Celle Celaluhu diyerek 489 kere okuyorsunuz. Sadece yapmanız gereken bu. Allah'ın Ya Fettah ile Ya Razzak ismi şeriflerini sürekli hiç bırakmadan günde 100 defa okuyan kişinin Cenab-ı Hak rızkını bollaştırır. Bakın bu iki zikir Ya Fettah ile Ya Razzak. Rezzak demeyin, Razzak deyin. Razzak. Ya Fettah, Ya Razzak, Ya Fettah, Ya Razzak diyerek 100 defa okuyan kişinin hiç bırakmadan buna her gün devam edecek. Belli bir saat aralığı da yok. İstediğiniz vakitte okuyabilirsiniz. Allah-u Teala rızkınızı bollaştırır, bereketlendirir ve kapılı kapılar açar. Mesela bir iş yerinde sıkıntı yaşadınız veya namazınıza engel oluyor. Başka bir işe geçmeniz lazım ama bu işimi bırakırsam ben nasıl iş bulurum veya nasıl beni işe alırlar falan gibi düşüncelere kapılmadan Allah-u Teala size başka kapılar açıverir. Bu zikri yeter ki her gün bırakmadan, usanmadan devam edin arkadaşlar. Evlenmek isteyip de bir türlü hayırlı nasibini bulamayan kişilerin de aynı sayı ve zamanda, yani 489 defa olarak Ya Fettah Celle Celaluhu ismini okuması o kişinin hayırlı nasipleri karşısına çıkartmasına vesile olabilir. Hayırlı niyetle yaparsınız tabi. Ya Fettah işleri hiç yolunda gitmeyen, girdiği tüm işlerden ayağı tökezleyip çıkan ve bu sebeplerden dolayı huzuru olmayan kişilerin devamlı okuması gereken bir esmadır. Engelleri ortadan kaldıran, sırları içinde barındıran, değişik kerametleri olan her vakada, yani her olayda fetih sağlayan, her durumda size kazanç sağlayan Ya Fettah ismi bir ismi azam sırrı ihtiva eder. Yani ismi azam sırrı olarak da kayıtlara geçmiş. Bakın. O yüzden çok ama çok önemli bir zikir. Nazar içinde aslında nazar için nazar ayeti var. En etkilisi o. Nazardan şüphe ettiğiniz an nazar ayetini 7 kere okuyun.
Allah'ın izniyle hemen bir rahatlama yaşıyorsunuz. Nazar ayeti de şu, Kalem suresi 51 ve 52. ayetler. Bunları daha önceki videolarımda ben çok yayınlamıştım, seslendirmesine yapmıştım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu ayet: Ve in yekâdüllezîne keferû leyuzlikûneke bi ebsârihim lemmâ semi'û zikra ve yekûlûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Bu nazar için çok etkili. Bir de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Hasan ve Hüseyin Efendimiz'e nazar duası olarak okuduğu dua var. O da Eûzü bi kelimatillahi tammeti min kulli şeytanin ve hâmmeh ve min kulli aynin lâmmeh. Her türlü şeytandan, zehirleyici haşerattan ve dokunan her gözden Allah'ın tas tamam olan kelimelerine sığınırım. Anlamı da budur. Bu 7 kere bu nazar ayetini okursunuz. 7 defa da bu nazar duasını okursunuz Allah'ın izniyle. Nazardan eser kalmaz. Evet, Ya Fettah esmasını bu şekilde okuyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bu zikrimize. El Fettah'ın kelime manası zaten her türlü müşkülleri açan ve kolaylaştıran, darlıktan kurtaran, zorluk ve müşkülleri çözen, maddi manevi bütün kapıları açan, hüküm veren, kapıları açıp yardım eden, zafer ve fetih lütfeden ve varlıklara suretler giydiren, kulların arasında hakim olan, her şeyi hikmetle açan demektir. Tabiatta bulunan, doğada bulunan bitki ve ağaçların çiçek açması, çekirdeklerin ve tohumların sümbül vermesi, rahmet ve mağfiret kapılarının açılıyor olması El-Fettah isminin getirdiği tecellidendir. Ya Fettah ismine iman edenlerin ise Allah-u Teala bütün kapılarını açar buyurulmuş. Bu zikir özellikle bakın çarşamba günü güneş doğarken çok etkili. İkindi namazı sonrası çok etkili ve gece yarısı çok etkili.
İnşallah bu zikri bir bardak su 100 kere okurken yanınızda bir bardak su da bulunsun. Hem o suyu için hem de zikri de aynı zamanda okumuş olacaksınız. Bu arada yayınımıza katılan bütün dostlarımız yayınımızı beğenelim. Daha fazla kardeşimize de ulaşsın. Bu videoyu da WhatsApp'tan sevdiğiniz herkese gönderin inşallah. Belki faydamız dokunur birilerine. Belki sizin gönderdiğiniz kişilerin birisine faydası olur bu bilgilerin. Belki bir sıkıntısından kurtarır onu. O yüzden ihmal etmeyin. Herkese ulaştırın, gönderin. Onlar da izlesinler. Yani sosyal medyada neler izlenmiyor ki? O yüzden siz de bu tür videoları göndererek en azından bir hayır yapmış olursunuz. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir canlı yayında yine görüşürüz. Akşam güzel bir video gelecek inşallah. Çok farklı bir konu. Güzel bilgilerin olduğu bir video gelecek arkadaşlar. Hepinizi akşamki videoma da bekliyorum. Artık saat kaç gibi olur? Yayın saati 8 olabilir. Çünkü zaten YouTube'da bildirim sorunu var. Akşam 8, 8.30, 9 civarında yayınladığım zaman birazcık daha fazla rağbet oluyor. O yüzden akşam 8-9 civarı yayınlayabilirim. Akşam görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Videoyu beğenmeyi, yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayın ve kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh.